Barcelona'ya geri dönen Dani Olmo aslında bu kulüp için yabancı bir isim değil. 1998 doğumlu İspanyol futbolcu, futbola Barcelona altyapısında, yani La Masia'da başladı. Henüz 9 yaşındayken katıldığı bu ünlü akademide teknik becerileri ve oyun zekasıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Ancak 2014 yılında 16 yaşında sürpriz bir kararla Hırvatistan'ın Dinamo Zagreb takımına transfer oldu. Bu transfer kariyeri açısından cesur bir adımdı. Dinamo Zagreb'de geçirdiği süre zarfında Olmo sadece Hırvat Ligi'nde değil, Avrupa sahnesinde de adından söz ettirdi. Orta sahada yaratıcı oyun tarzı, sürati ve gol becerisiyle göz doldurdu. Hırvat ekibiyle sayısız başarıya imza atan Olmo, burada geçirdiği 5 yılın ardından 2020'de Bundesliga ekibi RB Leipzig'e transfer oldu. Leipzig'te hem Almanya'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde üst düzey performanslar sergiledi ve uluslararası alanda kendisini kanıtladı. Olmo'nun Barcelona'ya geri dönüşü ise kulübün yeni yapılanma sürecinin bir parçası olarak görülüyor. Orta sahada hem yaratıcı hem de hücum özellikleriyle Barcelona'nın oyun tarzına uygun bir isim olarak öne çıkıyor. Xavi yönetimindeki Barcelona'da Olmo'nun kilit rol üstlenmesi bekleniyor. Özellikle hızlı hücumlar ve beklenmedik şutlarla rakip savunmaları zorlayacak bir yeteneğe sahip. Dani Olmo'nun Barcelona'ya transferi sadece bir geri dönüş hikayesi değil, aynı zamanda olgunlaşmış bir yeteneğin La Liga'ya yeniden adım atması olarak da değerlendiriliyor. Barcelona'nın genç ve dinamik kadrosunda Olmo'nun nasıl bir etki yaratacağını zaman gösterecek. Ancak şimdiden Barcelona taraftarlarını heyecanlandıran bir transfer olduğunu söylemek mümkün.